Sarraflık, kuyumculuk babı 2. وَمَنْ بَاعَ اِنَاءَ فِضَّةٍ ثُمَّ اِفْتَرَقَ. Bir kimse bir gümüş kap satıp da sonra ayrılsalar, vakat gabaza ba'de semenihi, ücretin bir kısmını teslim almış olsa da batala el akdu fîmâ lem yuqbaz, teslim almadığı kadarıyla akit batıl. Ve sahhe fîmâ gabaza, teslim aldığı kadarıyla akit sahihtir. Ve kâne el inâ'u muştarakan beynehuma, gümüş kap ikisi arasında müşterek olur. Ve in üstühikka ba'zul inâ'i kâne muşteri bil hiyari, gümüş kabın bir kısmına hak sahibi olursa alıcı serbesttir. İnşa'e ahazel bâkiye bihissetihi, dilerse geriye kalanı hissesi karşılığı alır. Ve inşa'e raddehu, dilerse kabı reddeder. Zira kap çanakta ortaklık örfte ayıptır. Ve men ba'a kıt'ate nuqratin festuhikka ba'zuha ahaza ma baqiye bihissetihi, bir kimse bir gümüş külçesi satar da bir kısmına başkası hak sahibi çıkarsa bedeli karşılığı geride kalan hissesini alır. Ve la khiyare lehu, zor bir durumda olacağından tercih hakkı yoktur. Ve men ba'a dirhemeyni ve dinaran bi dinareyni ve dirhemin cazel bey'u, bir kimse iki dirhem bir dinarı, iki dinar bir dirheme satsa bu satış caizdir. Ve cu'ile kullu vahidin minel cinseyni bil cinsil ahari, iki cinsten her biri diğerinin karşılığı olmaktadır. Ve men ba'a ahada aşara dirhemen bi aşarati darahime ve dinarin cazel bey'u, bir kimse 11 dirhemi 10 dirhem bir dinara satsa bu satış caizdir. Ve kânet el aşaratu bimisliha ve dinaru bi dirhemin, 10 dirhem misline karşılıktır. Dinarda dirheme karşılık olur. Ve yecuzu bey'u dirhemeyni sahiheyni ve dirhemin galleten bi dirhemin sahihin ve dirhemeyni galleten, sağlam iki dirhemle karışık olan bir dirhemi sağlam olan bir dirhemle karışık olan iki dirhem karşılığında satmak caizdir. Ve izâ kânel gâlibu alâ derahimil fizzati fehiye fizzatun, dirhemlerde gümüşü galip olan gümüş hükmündedir. Ve in kânel gâlibu alâ denâniri zehebe fehiye zehebun, dirhemlerde altın oranı galip olan da altın hükmündedir. Ve yu'teberu fihima min tahrimit Tefazuli ma yu'teberu fil ciyadi, tam ayar altın ve gümüşlerde olduğu gibi bunlarda da cinsi mukabilinde satıldığı takdirde birbirinden fazlalık haramdır. Ve in kânel gâlibu aleyhimal gişşe feleysa fi hukmi darahimi ve denaniri. Ve denaniri mağşuşu karışık madeni galip olan gümüş ve altın dirhem ve dinar hükmünde değildir. Fe izâ bi'at bi cinsiha mütefazilen caze, karışımı fazla olan cinsi karşılığında birbirinden gramca fazla olan satılsa caizdir. Çünkü bunlar eşya hükmündedir. Ve izâ iştara biha sil'aten thumme kesedet ve taraken nâsu muamelete biha, karışımı fazla olan altın ve gümüşle bir mal satın alsa ve malı teslim almadan bu para halk arasında geçerliliğini kaybetse batalel bey'u inde Ebi Hanife, Ebu Hanife'ye göre satış geçersiz olur. Ve kâle Ebu Yusuf aleyhi kıymetuha yevmel bey'i, İmam Ebu Yusuf'a göre satış günündeki değeri ne ise onu öder. Ve kâle Muhammed aleyhi kıymetuha ahira ma te'amele ennâsu biha, İmam Muhammed de şöyle demiştir. Halkın bu çeşit para ile muameleyi terk ettiği son gündeki kıymeti esas alınır. Ve yecuzul bey'u bil fulusi ennâfikati ve illem teteayyen, altın ve gümüşün dışındaki raiç paralarla satış caizdir ve bunların belirtilmesi tayini gerekli değildir. Ve inkânet kâsideten lem yecuz el bey'u biha hatta yuayyinaha, ancak raiç piyasa değerlerinde değilse bunların tayini gereklidir. Ve izâ ba'a bil fulusi en-nâfikati thumme kesedet batala el bey'u inde Ebi Hanife, bir kimse raiç olan madeni para ile bir şey satsa sonra teslimden önce para geçmez olsa İmam Ebu Hanife'ye göre satış batıl olur. Ve men iştara şey'en bi nisfi dirhemin fulusen cazel bey'u, bir kimse yarım dirhemlik madeni para ile bir şey satın alsa satış caiz olur. Ve aleyhi ma yuba'u bi nisfi dirhemin minel fulusi, ve o yarım dirheme satılan malın madeni para olarak değerini öder. Ve men a'ta as-sarrafiyye dirhemen ve kâle a'tini bi nisfi fulusen, bir kimse sarrafa Bir kimse sarrafa bir dirhem verip yarım dirhemine karşılık madeni para ve binisfihi nisfen illa habbeten fesedel bey'u fil cemi'i inde Ebi Hanife, yarım dirhemine karşılıkta bir habbe noksanı ile yarım dirhem istese Ebu Hanife'ye göre satış hepsinde geçersiz olur. Ve kâle Ebu Yusuf ve Muhammed, İmam Ebu Yusuf ve Muhammed demişlerdir ki cazel bey'u fil fulusi ve batale fîmâ bekiye, satış madeni parada caiz, geri kalan da batıldır. Ve lev kâle a'tini nisfe dirhemin fulusan ve nisfen illa habbeten cazel bey'u, şayet yarım dirhemlik madeni para ve bir habbesi eksik yarım dirhem bana ver dese satış caizdir. Ve kânet el fulusu ve nisfu illa habbeten bi dirhemin, bir habbesi eksik yarım dirhem, küçük dirhem karşılığında geri kalan da madeni para karşılığında olur.